Casusluk operasyonu nereye gidiyor? Ekrem İmamoğlu, Merdan Yanardağ niye bu kapsamda tutuklandı? Onu konuşacağız. Yönetmen arkadaşım Kadir'den rica edeyim. Evet, şu anda ekranda gördüğümüz bir fotoğraf. Casusluk operasyonunda az önce sözünü ettik ya, hani itirafçılık çok moda oldu diye. Hüseyin Gün de bu operasyonun itirafçısı değerli izleyiciler. Ne diyoruz? Bu Hüseyin Gün'ün bahsettiği toplantı o dönem Avrupa Birliği müzakerelerinde sorumlu olan Bakan Egemen Bağış'tan söz ediyor. Evet, Egemen Bağış'ın resmi programında da görülüyor. Londra'da 8 Şubat 2010'a dair bu fotoğraf. Orada yapılan ve 2 gün süren toplantının ev sahibi Londra'daki Global Strateji Forum, Küresel Strateji Forumu adlı bir kuruluştu değerli izleyiciler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1923 yılından bugüne kadar Lordlar Kamarası'nı açtıran bir Türk yoktur. Lordlar Kamarası'nı açtıran tek Türk benim. 10 Şubat 2010 yılında Lordlar Kamarası'nda yükselen Türkiye toplantısını organize eden benim. Bu toplantıları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yetkililer olurdu diyor Hüseyin Gün. Şimdi yine şurada daire içinde gördüğünüz Hüseyin Gün. Hatta eski bakanlardan Yaşar Yakış da biliyorsunuz vefat etti. O da bu fotoğrafta yer alan diğer isimlerden biri. İbrahim Kalın var görüyorsunuz. Dolayısıyla ifadesinden bakın alıntılar var. Nottaki el yazısı bana ait olabilir diyor Hüseyin Gün.
Eski bakan var. Kürşat mıydı? Uzun boylu olan.
Kürşat Tüzmen, evet, o da burada.
Tüzmen, evet.
Biraz tabii görüntü eski bir fotoğraf olduğu için bozulmuş. Çok da şey göremiyorum. Şimdi Bahadır arkadaşımız yaptı bu haberi biliyorsunuz Halk TV'den ve ayrıntıları tek tek ortaya döküldü. Kendi ifadesinden bir bölüm var. Böyle bir süreç değerli izleyiciler. Global Strateji'de yayınlanmış hali de bu. Şimdi görüntüler ve ifade bu. Bu konuyu konuşacağız biraz konuklarımla. Hemen Süheyl Hocam'a döneceğim.
Evet.
Süheyl Hocam, bu bir kere şimdi Hüseyin Gün'ün açıklamalarına tekrar geliriz ama bu casusluk davası ile ilgili hukuki karineler nedir? Ben merak ediyorum. Yani bu işte Merdan Yanardağ, Ekrem İmamoğlu gibi hani bu davayla bağlantılı olarak tutuklama geldi ya. Hakikaten bunları tutuklatacak gerekçeler var mı bu davanın içinde?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir kere biz hukuk devleti deriz, hukukun üstünlüğü deriz. Anglo-Sakson hukukunda, yani İngiltere'de ve Amerika'da onlar due process of law derler. Hukukun üstünlüğü demezler. Yani uygun hukuksal süreçler derler. Yani hukuka uygun süreçlerin götürülmesi. Bu şu demektir. Bizde hukukun üstünlüğü gibi. Herhangi bir yargılamada veya hukuki sonuç doğuracak her olayda mutlaka sürecin başından sonuna kadar kişilerin haklarını koruyacak şekilde hukuka uygun, doğru bir şekilde o sürecin gitmesi lazım. Şimdi bizdeki casusluk süreci nedir? 19 Mart'ta İBB Başkanı'na karşı soruşturmayı başlattılar. Doğru mu? Temmuz'da da bu Hüseyin Gün hakkında başlatmışlar. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım neredeyse.
Ya.
4 ay, 3-4 aydır sürdürüyorlar.
Neredeyse. Doğru.
Şimdi bakın 7 aydır süren bir şey davası vardı. Kayyum atıyoruz. Biz birinci gününden senin programına da katıldığımızda ne dedik?
Evet.
Ya böyle bir kayyum atama yetkisi yok. Mahkemenin önüne ilk geldiğinde ve 7 ay hayır ben atarım. İşte 45 asliye hukuk ben gelirim. Yüksek Seçim Kurulu karar verdi tanımıyorum. Ankara devam ettirdi. Bir kaos içinde gittik. Valilik burada CHP'yi polislere bastırttı. Polisler kuş giremez buraya dediler. Bir süreç. O sürecin biteceği gün ortaya çıktı. Hakim üzerinde inanılmaz bir baskı yapılmasına rağmen hakim sonunda, vallahi tebrik etmek lazım, Ankara 3'ten sonra şeyde yok dedi. Yok kardeşim, olmaz. Kayyum mayyum atanmaz. Dava. O akşam bir anda hepsi casusluk diye. Şimdi bakın, casusluk nedir? Ya eline vicdan koy. Devletin güvenliği. Yani gideceksin, devletin işte silahları nerede, ajanları nerede, bilmem ne nerede, onu vereceksin. Ya da işte buradan saldırırsın, buradan gelirsin. İç ve dış siyasal yararları bakımından niteliği itibariyle gizli kalması gereken bilgileri siyasal veya askeri casusluk maksadıyla, yani casusluk budur.
Evet.
Siyasal nedenle gelin Türkiye'ye saldırın. Casus, eskiden casus filmleri olurdu.
Evet ya, yani hepimizin bildiği casusluk odur.
Amacıyla veren. Şimdi de diyorum tekrar, Temmuz'da gözaltına aldıkları bir adamı, öbür davalar devam ediyor. Hadi bakalım bizimkiler, bizim çocuk yapar mı Ankara'daki, kapatır mı partiyi filan. Hatta bir gün önce devletin televizyonuna bir gazeteci olduğunu iddia eden, adını da biliyorum, bir adam çıkıyor devletin televizyonuna ve diyor ki kapatacaklar diyor. Hatta delegeleri bile hepsini yok edecekler diyor. Dolayısıyla şey atanacak diyor Kılıçdaroğlu. Ben konuştum kendisiyle diyor.
Ben konuştum diyor gazeteci. Devletin televizyonunda ve yarın göreceksiniz diyor. Ve olmayınca bir anda casusluk. Şimdi maalesef ve maalesef bakın söylüyorum. Due process of law. Hukuka uygun çözüm. Uygun hukuksal çözüm süreçler işletilecek. Bu sürecin hiçbir şeyi şey değil. Ya Tele1'e başkanı alıyorsun.
Evet.
O gün kayyum atıyorsun şirketine. Ya dur ya. O zaman yarın biz öbürsü gün tamamıyla şöyle yapmışlar.
Bir dur değil mi? Yani çok hazırlıklı olan bir süreç. Evet.
Yedeğe yedek, yedeğe yedek. O olmazsa bu. Bu olmazsa ha şimdi bu davayı göreyim. Yani arkadaşlar böyle gördüm. Egemen Bağışların falan olduğu ortamda ama o kadar bunu artık demin söylediğim gibi o kadar hiçbir yani sıkıntı görmeden yapıyorlar ki. Düşün, bir avukatı gözaltına almışlar, tutukladılar şimdi. Kim? Bizim Rezan Epözdemir.
Evet.
Rezan Epözdemir'i nasıl tutukladılar kardeşim? Askeri <clears throat> casusluk 328. Casusluk nedir dedik? Ne bu ya? Abi dediler bir resim var.
Ya.
Oo, o resimde dünyanın en büyük casusuyla yan yana dediler. James Bond'la yan yanaydı dediler. Ya adam dedi ki düğüne çağırdılar beni ya dedi. Düğüne. Düğüne çağıran adam da Gürsel Tekin'miş. Gürsel Tekin'e de o günde aynı yargı başka bir görev vermişti. Git sen şimdi İstanbul'a kayyum ol demişti. Yetkisi yokken.
Evet.
Yani o kadar bu casusluk size okudum işte ya. Normal bir ilkokul talebesi bile siyasal veya askeri casusluk. Biri desin ki Merdan Yanardağ ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu askeri casus olarak onlar casusluk.
Ekrem İmamoğlu.
Ha, casusluk ne zaman olurdu? Bak savcılara bir söyleyelim. Bu ülkenin Genelkurmay Başkanlığındaki kozmik odaya birileri girdi, oradaki bilgileri aldı ve yabancılara verdi. İşte casusluk budur. Peki o odaya girilmesini kim sağladı? Bir arasınlar. Kim oradaki, bende Kozmik Albay diye kitabı var bunun. Orada olan kişinin kim Genelkurmay Başkanı'nı arayıp sen yap, yoksa ordu olarak altında kalırsınız bu işin. Bülent Arınç'a orada suikast planları var. Biz biliyoruz. Kim dedi? Kimler dedi? O bilgiler nasıl çıktı? İşte casusluk o.
Evet.
Yoksa bu casusluk yasada da yok.
Şimdi Sayın Süheyl Batum hocamız, anayasa profesörü, casusluğun ne olduğunu açık bir şekilde anlattı.